<clears throat> Öncelikle merhaba. Bugün Ardahan Yeşilay Şubesi'ndeyiz. Başkanım, sizi tanıyalım.
Hoş geldiniz. Ee, Tolgay Gökdemir, e, Yeşilay Ardahan Şube Başkanıyım. iki bin yirmi birden beri e, bu görevdeyim. E, Ardahanlıyım.
Birkaç soru soracağız başkanım.
Tabii buyurun.
Yeşilay'ın amacı nedir?
Yeşilay'ın temel amacı bireylerin ve toplumu bağımlılıklardan korumak, sağlıklı ve bağımsız bir yaşam kültürü oluşturmaktadır. Bu doğrultuda tütün, alkol, madde, teknoloji, kumar bağımlılığı başta olmak üzere bağımlılıkla mücadele alanında önleyici, eğitici ve rehabilite edici çalışmalar yürütmektedir.
Gençler bağımlılıklara neden daha kolay yöneliyor?
Evet, güzel bir soru sordunuz. Gençlik dönemi merak, aidiyet arayışı ve kendini kanıtlama isteğinin yoğun olduğu bir süreçtir. Akran baskısı, stres, yalnızlık, doğru rol modellerin eksikliği ve dijital dünyanın etkisi gençleri bağımlılıklara karşı daha savunmasız hale getirebilmektedir.
Yeşilay bağımlılığı önlemek için ne gibi çalışmalar yapıyor?
Yeşilay okullarda ve üniversite eğitim, üniversitelerde eğitimler, seminerler ve atölye düzenlemekte, gençlere yönelik kulüp ve gönüllülük faaliyetleri yürütmektedir. Ayrıca YEDAM aracılığıyla ücretsiz psikolojik danışmanlık hizmeti sunmaktadır.
Yardım almak isteyen bir Yeşilay'a nasıl başvurabilir?
Yeşilay'ımız seksen bir ilde yüz beş YEDAM danışmanlık hizmeti vermektedir. Yardım almak isteyen herkes yüz on beş YEDAM danışmanlık hattını arayabilir ya da yedam nokta org nokta tr üzerinden başvuru yapabilir. Hizmetler ücretsiz ve gizlilik esasına dayanmaktadır.
Yeşilay'ın gençlere yönelik özel projeleri nelerdir?
Genç Yeşilay kulüpleri başta olmak üzere kamplar, atölyeler, spor ve sanat temelli etkinlikleri gençlerin sağlıklı yaşam becerilerini desteklemektedir.
Okullarda işbirliği yapıyor musunuz? Bu çalışmalar nasıl ilerliyor?
Milli Eğitim Bakanlığı işbirliği okullarda öğrenci, öğretmen ve velilere yönelik bilinçlendirme eğitimleri ve farkındalık çalışmaları yürütülmektedir.
Son olarak Yeşilay'a gönüllü olmak isteyenler ne yapmalı?
Gönüllü olmak isteyenler Yeşilay nokta org nokta tr üzerinden başvuru yapabilir ya da il şubeleriyle iletişime geçebilir. Gönüllüler birçok alanda aktif rol alabilmektedir. Sizin aracılığınızla da tüm e, arkadaşlarımıza, gençlerimize Yeşilay gönüllüsü olmaya davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.